Hanımlar beyler, Uykusuzlar Kulübü devam ediyor. Biz de Barış Demirel'le söyleşimize başlıyoruz. Şimdi hem söz yazarı hem prodüktör hem trompet sanatçısı ve öyle böyle bir adam değil. Bir kere bütün dünyada İstanbul tabii ki, sonra Hollanda, Almanya, Belçika, İngiltere, İsviçre'de lokal ve uluslararası caz festivallerinde düzenli olarak yer alıyor. Tüm parçalarının söz ve müziği kendisine ait ilk solo albümü Mutluluklar 2021'de yayınlandı. Ardından Bir Aralar İyiydim albümü geldi. Pek çok farklı türden sanatçıyla çalışmaları var. 2022'de İsrailli rap sanatçısı Eko ve prodüktör Tomer Katz'la bir EP çıkarıyorlar. İsviçre'den ünlü prodüktör Kade Bostani ile çalışmaları devam ediyor. Yakında 7 şarkılık albümü çıkacak. Albüm ya çıktı.
Çıktı. <laughs> O değiştirmemişiz.
Ha. Ha.
Ama üçüncü albümü de bitirdim. Onda da 7 tane şarkı vardı orada.
Ne oluyor bu üretim ya? Ve Sibel Alaş'ın şarkısı Adam'ın bir cover'ı var. Şu önce şu Adam klibine bir bakalım. O ne sevildi o şarkı? Mustafa Sandal'ındır galiba, değil mi?
Sibel Alaş, ya prodüktörü Mustafa Sandal ama söz müziğinde de ismi tabii geçiyor.
Ha, prodüktörü Mustafa. Ha ha. Aslında kimin?
Sibel Alaş ve Mustafa Sandal.
Ha, Sibel Alaş ve Mustafa Sandal'ın. Peki. Peki ona bir bakalım adama. Barış ne olmuş? Kim ölmüş?
Bir çocuk ölmüş.
Ha, genç.
Bir delikanlı.
Hı.
Klipte de şöyle bir şey var. Bir işte taziye evi, millet gelmiş ama aslında çocuğun sevgilisi olan delikanlı da hemen benim şurada yanımda duran.
Hı hı hı. Hı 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 hı.
O da orada ama şimdi durup da söyleyemediğin adımsa gizli kapaklı işte yanıma korlar mı adam seni? Bu hani bir yandan ben bunu hep böyle cinsiyetsiz bir şarkı bir düşünüyorum. Hatta bana melankolik falan da gelmiyordu bu şarkı. Ama bir yandan böyle yönetmenimiz Berat Tunç bu fikirle geldiğinde biz böyle kaldık. Çünkü benim kafamda çok böyle eğlenceli bir klip vardı aslında en başında. Şeydi böyle o Sibel Alaş'ın 95'teki klibi inanılmaz bir klip. Ya üzerine hani ne kadar böyle onun gibi iş yapıldı tam bilmiyorum hani.
Hı.
Fakat çok iyiydi. Ben de şeyi düşünmüştüm. Orada böyle bir resimden canlanan heykel gibi adam vardı. Şöyle dans ede ede gitti hatırlarsanız.
Hı hı hı.
Şey düşündüm. Bakın o 30 yıl sonra bakın o heykel 30 yıl sonra nerede gibi böyle onu gösterecektim. İşte kalkıyor iddia bayine gidiyor, ne bileyim bir şey yapıyor.
Hı hı hı.
Sonra bana Berat Hoca şey dedi. Oğlum dedi hani ben bu şarkıyı çok sevdim dedi. Zaten ben onunla çalışmak istiyordum. Ama ilk önce beni bir dinledi.
Hı.
Sonra durdu. Sen böyle bir şey yapıp Barbaros Hayrettin klibi mi çekeceksin buna dedi.
Hı.
Bu şey olarak değil hani o.
Barbaros Hayrettin bu bizim Almancı olan değil mi?
Ben sizin babanızım.
Ben sizin babanızım. Benim programa çok çıkmıştır o.
Evet, biliyorum.
Yani o müthiş böyle bir punk ve dadaizm arası bir şeydi o zaman.
90.
Ben bayılıyordum ona yani.
Kendiyle de aşırı barışık bir karakterdi. O da sizin programda gördüm zaten.
Evet. Evet, ben çok seviyorum onu. Ha.
Yani öyle. Fakat tabii kimse bilmiyor orada çocukların sevgili olduğunu. Sadece abla biliyor ve onun üzerinden giden bir yandan göz yaşartıcı, bir yandan sinematik böyle.
Ama aslında sen şey yapmak istememişsin yani. Sen eğlenceli bir şey yapmak istemişsin ama yönetmen böyle. Bizim milletin morali mi bozuk ya?
Ya kafam benim direkt oraya gidiyor çünkü
Ha. Değil mi öyle bir, bilmiyorum ne düşünüyorsunuz yani. Bugün biraz şey, seninkisi de hallenmeler mallenmeler hani ama seninkisi de yani mezardan <laughs> başlıyor.
Benim aslında çok mutsuz bir şarkı ve ben hep
İşte sizin film de öyle. Sen de zaten evden çıkmışsın. Ondan sonra taşınmak zorunda kaldın. Ondan sonra senin klip böyle.
Semt bizim ev kira.
Biraz daha hanımefendiye de geleceğiz. O da siz de acıların çocuklarısınız yani değil mi? O işte kısmetse olur da. Yani çok acı var sizde de. Aşk acısı var, aşk acısı falan var herhalde. Yani bizde bir moraller bozuk sanki yani.
Tabii.
yani
Ya böyle bir neşe, eğlence. Eskiden şey vardı yani popüler müzik dünyasında 90'lardan beri. Mesela yaz gelince yazlık şarkı filan. Böyle kış gelince daha şey işte kar yağıyor filan, daha slow'lar
Slow.
hı.
kışa. Peki diyorum ki bu yazın aşık olmalar, aşk acısı çekmeler ne olacak? Mesela sıcakta aşk acısı çekmek en kötü şey. Anladın mı? Vur yani, vur beline, vur dibine. Yani oradan da ne olacak yazın? Hayır, hayır, yazın hep eğlence filan. Ondan sonra bu demek yani yaz dönüşü okullar açılıyor filan, yaz aşkları yağmurlarla beraber falan filan ama el alem de öyle yaptı yıllarca yani. Bizimkiler de normal.
Aslında ben şarkıyı yaparken ya bunların benim albümlerin hepsini aslında benim evde yapıyorum. İşte evde bir ev stüdyom var. Her şeyi orada kendim çalıyorum, kaydediyorum. Sonra paketliyorum mixini yapıp. Bunda da öyle ya, bunu şey düşündüm ben hani tam yazlık parça işte böyle gayet vibe'ı da hep ben Sibel Alaş'tan dinlerken de bana böyle pozitif geliyordu bu şarkı. Yani böyle huzurlu geliyordu. Bütün arkadaşlarım ya da ne kadar şu an dinleyen kim varsa herkes bana bunun çok böyle melankolik bir şey, eskiden de melankolik bir şarkı olduğunu söylüyor, üzücü olduğunu söylüyor. Bana hiç öyle gelmemişti.
Evet ama Sibel Alaş da öyledir hakikaten. Sibel Alaş da böyle çok ağlamış filan bir kızdır yani. Müthiştir ama mesela o iş yani.
Tanıştım geçen.
Ha?
Yani Böyle ya şey duygulandık tabii böyle hani şey o da çok beğenmiş böyle ne bileyim.
Hüzünlü mü yine?
Hatta benim bir Sibel Alaş tişörtüm vardı. Arada eskiden konserlere onunla çıkardım <laughs> adamın kapağıyla.
Senin Sibel Alaş tişörtün mü vardı?
Aha. Onu gittim imzalattırdım.
Ne acayip adam ya.
Ya ne güzelmiş.
Tabii tabii.
Ya cazcı Sibel Alaş tişört.
Cazcı değilim. Benim hakkımda yazılan en yanlış şey o zaten.
E ama caz maz gitmişsin işte.
Ya abi Montreux Jazz Festivali'ne de eski projelerle oralara da gidince o zaman hani cazcı gibi şey ya da trompet olunca hemen böyle cazcı falan deniyor da.
E tabi abi.
Yani.
Yani.
Ha?
Tabi tabi
Tabii tabii.
Ha, tamam, ben biz devam edeceksin sandım.
diyorum. Haklısın diyorum yani.
Ha, öyle ama şey yani genel olarak işte böyle Ceylan'ın da programın başında dediği gibi hani böyle bir sürü şeyi yapmayı seviyorum. Hani o yüzden onları da denemeyi de seviyorum. Hani kim ne derse desin hani o yüzden
Ne?
Türler arası gezinmeyi
türler aynen.
Evet.
aslında hepimiz çok seviyoruz.
Ya bir de özeniyorsun, taklit ede ede ya kendimi buldum mu şu an onu diyemem de ama şey mesela çok böyle özene özene birilerinin taklit ede ede hani ya sen biliyorsundur tam MySpace zamanla ben kimleri taklit ettim yani.
Tabii tabii tabii.
Hala da yani neler var.
Erik Truffazlar.
Daha yakın çevreden de çok var yani.
Tabii tabii.
Gevende'den başla bilmem nereye kadar gider.
Gevende, evet.
Daha böyle hani 3 senedir şey hani kendim böyle istediğim şeyi yaptığımı 3 senedir hissediyorum. Böyle o solo proje falan başladıktan sonra.
Peki bu şarkıyla ilgili diyorsun 95 yazına dair iki şey hatırlıyorum. İlkokul 2'ye geçmişim ve büyümüşüm artık.
Hı.
İlkokul 2'ye geçtiğin için.
Orada o zamanlar öyle geliyordu abi.
Diğeri ise Sibel'di.
Aynen.
Hayatımda özel bağ kurduğum bir şarkı bu. Ben söylesem dediğim tek şarkı.
Aynen öyle abi.
İlkokul 2'de kaç yaşındasın?
8. Ama hatta 95 yazı, ben Eylül doğumluyum. Ne oluyorum? 7'yi bile doldurmamışım daha.
Evet. O yaşta ergenlik gibi değil tabii. Yani kadınlara seks, erkek çocuklarda kadınlara seksüel, aslında onunla, o da seksüel bir yaklaşım olabilir ama daha çok bir anne yerine koymak falan gibi bir şey oluyor.
Olabilir. Olabilir ama şey de var.
Hiç aşık olmuş muydun?
2015 yılında klibi tekrar izlediğimde aşık oldum. Böyle bayağı konser, ya çok sarhoştum. Beşiktaş'tan bir konserden gelmiştik.
Sibel'e mi aşık oldun?
Evet, Sibel Alaş'ın o klipteki Sibel Alaş'a böyle oturuyordum.
Bu çok travmatik değil mi? Hem 7-8 yaşında hem sonra yani bu...
Olabilir.
Aha.
Yani geldi yine falan. Böyle durdum.
Evet.
Burak oğlum ben aşık oldum ya falan dedim yani arkadaşım.
Ama 95'teki kıza mı, şu andaki kıza mı?
95'teki ya yanlış anlaşılmasın tabii ki de ama şey bu arada <laughs> hayır yani böyle şey shaming gibi bir yer evet, olmasın.
Ya bu yanlış anlaşılmaz. Bunu konuşuyoruz. Aslında zaten asıl yanlış anlaşılma bunun böyle bunu mesela maskeleyerek ya da perdeleyerek konuştuğumuz zaman böyle şeyler.
Değil mi?
Çünkü ikisi de çok çok safça. Safça. Bir de tabii ki bir sanatçının yaklaşımı da Öyle yani.
Doğru.
Belki de bu arada 7-8 yaşında o şarkıyı dinlediği için o kadar pozitif gelmiş olabilir. Çünkü aslında sözleri hani düşündüm düşümden ayrı kaldım.
Aa, olabilir.
Çok ağır ve karanlık sözler ama sen çocukmuşsun.
Evet.
Kesin orada hani o ritmik yapıya falan tutulup
Ama 95'te de yani bir çocuğun Sibel Alaş'a önce böyle safça, ya öbür de safça keza ama yani böyle bir şarkı söyleyen Sibel Alaş da güzel kız ha, ama yine de yani ona aşık olacak kadar o zaman da mı hüzünlü müydün çocukken?
Doğrudur. Ya galiba ya hep böyle bir şey vardı ya, bir ağlaklık, bir melankoli sanırım böyle bir çocukluktan hep böyle bir büyürken de hani kendimi dışarıya böyle çok açık, ekstrovert bir karakterim, net öyle ama şey bir yandan da yani özgüvensizliği de saklıyorum.
Hı. Ama bir de senin yaşına göre garip şeyler yapıyorsun.
Ondan olabilir.
Mesela bana bu Gainsbourg vinilini getirmem mesela ben şaşırdım çünkü sen gençsin mesela, daha çok bunu yaşlılar bilir filan, bir de sonradan tabii kült bir adam haline gelince tabii bazı gençler de biliyor ama yine de Gainsbourg şarkılarını söyleyen gençler de artık yaşlandılar. Aralarından ölenler de oldu. Yani senin <laughs> genç bir insan olarak bunu bilmen senin baya baya bir müzik kültürün olduğuna delalet. Yani bir yandan mesela yani Serge Gainsbourg'u biliyor ve işte bana bir planı hediye etmiş, bayıldım, çok mutlu oldum. Ama bir yandan da hani orada Sibel Alaş'ın Adam şarkısı ama Sibel Alaş'la da iki kere bir şey var, aşık olma olayı var.
aşk var.
Ben Sibel Alaş olsam çok mutlu olurum. Mesela bana öyle bir şey söylemiyorlar. Bana genelde söylenen seninle büyüdük. Yani mesela hayır yani mesela sana bir <laughs> 11 yaşımda aşık oldum ya da 7 yaşımda aşık oldum, bir de döndüm 16'da aşık oldum falan gibi.
Aa, çok aşıktık, saçmalama. Valla buradaki arkadaşları bilemem
Ama
Onun Sibel Alaş'la olan macerası da
de ağır romandaki Okan Bayülgen'e aşık olmayan Müjde Hanım'ın yerinde olmak istemeyen <laughs> yoktur herhalde.
yapma ya.
abi ben de Hayat Bilgisi diye programınız vardı Radyo D'de o zamanlar.
Evet.
Ben hafta içi onları dinlerdim. 5. sınıftaydım.
Okan'a da mı aşıktın?
98-99 yılı.
Bana aşık olmamış, hayır, gayet olması gerektiği gibi Sibel Alaş'a aşık olmuş.
Onu da biliyormuşsun ya.
Ne yapar? İlk defa Sibel Alaş'a aşık olan birisini görüyorum.
Ama o klipte de bir ressam, minicik şortlar böyle filan değil mi?
Olunur.
Hani her yerinde boyalar.
Aynen. Ferzan Özpetek filmi gibi bir böyle bir ambiyans var ortamda böyle bir.
Tabii tabii tabii. Kimdi? Abdullah Oğuz filan mıydı acaba yönetmeni böyle o zamanlar?
Ya geçen çok detaylı bir anlatıyor Armağan Çağlayan programında ama.
Ama o çok iyi kliptir ya hakikaten.
Çok iyi kliptir.